Heyecanlıyım. Neden? Çünkü gerçekleşen hayallerimden de bahsedecek olmak hoşuma gidiyor. Beni heyecanlandırdı yani. Nasıl bir giriş oldu bilmiyorum. Çünkü aslında ben uzun zamandır YouTube'dayım ama giriş yapmak bana biraz garip hissettiriyor. Neyse, konuya direkt giriyorum arkadaşlar. Vision board'umu nasıl hazırladığımı size anlatacağım ama çok spontane bir video. Yani herhangi bir plan program yapmadım. Nelerden bahsedeceğimi bilmiyorum. Kamera karşısına geçtim. Umarım unuttuğum kısımlar olmaz. Bu arada ben Vision board'umu yeniledim. Bir öncekini ne zaman hazırladığımı bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum. Aslında bakabiliriz şu anda. 25 Aralık Pazartesi günü hazırlamışım. 2024 yılında gerçekleşmesini istediğim şeyleri buraya eklemişim. Ben zaten bu görseli şuraya ya da buraya, bir muhtemelen buraya olur çünkü daha şöyle açılayım. Bu kısma ekleyeceğim. Bu arada arka planım güzel değil. Yani daha çok vlog tarzında videolar çektiğim için arka plana çok takılmıyordum ama bence bu tarz videolar için bir arka plan hazırlamam gerekiyor. Neyse. Bu seferlik idare edin. Bunu nasıl yaptığımdan bahsetmeden önce, yani bu fotoğrafları nereden buluyorum, nerede birleştiriyorum, ne düşünüyorum yaparken falan. Bu kısımlara gelmeden önce bir gerçekleşenleri size anlatmak istiyorum. Çünkü o zaman daha bence istekli olacaksınız yapmak için. Şimdi genel görseller de var tabii ki. Atıyorum en sağ üstte baktığınızda orada eğlenen iki kız var. Yani bu çok genel bir şey yani. Çok eğlenmek, işte arkadaşlar birlikte güzel vakit geçirmeyi temsil ediyor ve daha geçenlerde Cansu buradaydı, çok güzel vakit geçirdim onunla gibi. Yani bu aslında genel bir şey. İşte ondan sonraki görsel Viyana. Viyana'ya zaten gittim. Bir sonraki görsel böyle çoklu çoklu para. Tabii ki bu yani direkt gerçekleşmedi. Bu tarz bir görseli çekecek kadar toplu para elime geçmedi ama sonuçta bu parayı çağrıştırsın diye eklediğim bir görseldi ve geçen sene gerçekten beni tatmin etti kazandığım para. Sonrasında birlikte vakit geçiren iki arkadaş var orada. Seramik yapıyorlar ve ben bunu güzel vakit geçiren iki arkadaş görseli olarak koymuştum ve ben gerçekten Semiha'yla seramik yaptım arkadaşlar. Seramik showroom'una gittik. Yani bu görsel gerçekten yaşandı. Bir yerlerde bir kamera var. Direkt Canon'u almadım. Ben Sony'nin bir kamerasını aldım. Onun dışında elinde anahtar olan bir görsel var. Bunun yani çok benzerini çektiğimi düşünüyorum. Paylaşmadım ama yani sırf kendime bak oraya ekledin, manifestledin, istedin ve başardığını hatırlatmak amaçlı kendime aynı fotoğrafı çektim. Çünkü çok heveslendiğim bir şeydi bu. Evimi de tuttum. Görselin aynısını çektim. Burada görebilirsiniz. Bakın orada ben para magnetiyim yazan bir yazı var. Normalde erkek arkadaşım ve onun kız kardeşi bu vision board'u ilk yaptığım zamanlarda gördüler ve biraz böyle tiye alıp dalga geçtiler benimle ama hiç de öyle olmuyor. Yani evet, biraz dışarıdan gören bir insana komik gelebilecek bir şey belki. Hani ben para magnetiyim yazan bir şey okuyorsun ama arkadaşlar yani çok da gülünecek bir şey değil bir noktada. Şu görseli eklememin sebebi güzel bir cilt istememdi. Aslında cildimle ilgili bir problemim yok. Yani beğeniyordum ama son birkaç haftadır bayağı hani sivilce çıkarıyordum. Bir atak dönemi vardı. Aktif sivilcelerim çoktu ama şu an biraz daha iyi durumda. Eskiye göre tabii ki daha iyi cildim ama kusursuz diyemem asla. Damgalar olan bir görsel var.
Vize onayımızı da almıştık. Konser görseli var. Yine bu eğlenceli vakit geçirmeyi temsil eden bir şeydi. Ama ben Yalın konserine gittim ve buna benzer bir ortam vardı gerçekten. Bazen birebir aynısını yaşıyorsunuz yani. Hatta Dyson eklemiştim ben. Onu da konuşacağız. Yani eklediğim Dyson'ın rengine kadar aynı aldım. Ve onu farkında olmadan yaptım. Çünkü ben aslında sonrasında farklı bir renk istiyordum. Neyse yani buradakiler oluyor. Benim kendi masamın üzerinde de bir vision board'a benzer işte farklı görselleri birleştirdiğim bir alan vardı. Orada da gerçekleşen şeyler var. Onları da söyleyeceğim. Eskişehir'in bir görseli var ve ben Eskişehir'i çok manifestledim. Gerçekten benim tüm hayalim Eskişehir'de bir ev tutmakla ilgiliydi. Burada zaten çoğunlukla ev görselleri ve Eskişehir'le ilgili şeyler görebilirsiniz. Çünkü gerçekten bunu çok istedim. Ben bunu yani 1,5 senedir falan istiyorum. Yani az buz bir zamandan beri değil. Gerçekleşti ve biraz gerçekleşmesi de bir noktada zor bir şeydi aslında. Çok da kolay değildi ama hep çok istiyorum, çok istiyorum diye kendime bunu hatırlattım ve oldu da. Onun dışında Dyson arkadaşlar. Ben Dyson'a şok oluyorum. Çünkü ben onu eklediğimde Dyson bana çok uzaktı. Bütçemi haliyle zorlayabilecek bir şeydi. Ama aldım. Ben bu görseli Aralık ayında oluşturmuşum. Aldığımda sanırım Nisan ayı falandı. Yani aslında o 5 ay içerisinde gerçekten alacak duruma gelmişim bile. Hiç küçümsemeyin buralara eklerken. Yani bana uzak falan demeyin. Tabii ki çok uzak şeyler de seçmeyin. Ona da geleceğim. Onun dışında Good Things Are Coming yazan bir yazı var. I'm so lucky everything works out for me falan yazıyor. I'm healthy yazıyor ve Girl do it for you yazıyor. Sonuç olarak ben size başardıklarımı kanıtladım. Manifeste çok inanıyorum. 777 falan demiyorum bu arada. Ya da işte 6 6 6 4 4 sayılar değil benim ilgilendiğim şey ve o ne kadar işe yarıyor onu bilmiyorum. Yani benim manifestten kastım bu vision board. Ben vision board'uma bir şey eklediğimde onun enerjisini kendime çektiğime inanıyorum. Çünkü her gün görüyorum. Bir noktada hevesim de artıyor. Çünkü bakıyorsunuz kamera var, bakıyorsunuz Dyson var. Telefonu elime her aldığımda ben bu görsellerle karşılaşıyorum ve bir noktada diyorum ki aa bak ben bunu yapmak istiyorum. İşte daha çok çalışmam lazım. Daha çok şey başarmam lazım gibi hissediyorum ve aslında onlara ulaşmamı kolaylaştırıyorum. Yani işte evren bana bunu göndersin falan. Direkt o değil. Dediğim gibi ben de kendim her zaman gördüğüm için daha motive oluyorum. Daha çok çalışma hevesi oluyor. Neyse. Bir de MacBook var. Benim o az önce bahsettiğim masamın üzerinde duran vision board'umda MacBook görselleri çok fazlaydı. Aslında ben direkt bir MacBook istemedim evrenden ya da <laughs> bu hayattan. Çünkü çok da ihtiyacım olan bir şey değildi. Bilgisayarım benim işimi görüyordu. Ama benim bilgisayarım bir anda kötü oldu. Videoları editleyememeye başladım. Ve dedim ki almışken madem MacBook alayım moduna girmiştim. Aldıktan sonra fark ettim ki ben zaten masamın üzerindeki vision board'uma çok fazla farkında olmadan MacBook görsel eklemişim. Onu bir videomda göstermiştim. Şu an o kısımları bulamayabilirim ama gerçekten MacBook'u da bir noktada manifestlemişim. Bu söylediklerim size tamamen saçma geliyorsa Secret kitabını okuyabilirsiniz ve Secret'ın kitabını okumak istemezseniz filmini izleyebilirsiniz. Bunu kendine nasıl çekebileceğinizi öğrenin. Çok büyük hayaller de buraya ekleyebilirsiniz ama yani ben bir yıllık bir şey planladığım için yaparken ona göre hareket ettim. İstediğim şeylerin gerçekleşti ve çoğunun artık ya tamam bu vision board oldu, bitti Dediğim dönem muhtemelen Eylül'ün başı gibi. Yani son gerçekleşen şeyler de evimi tutmam ve Eskişehir'e yerleşmemdi. Yani aslında Eylül ayında bu iş tamamen bitti. Kapak fotoğrafındaki manifestlerimi gerçekleştirmiş oldum. Daha büyük şeyler istese miydim bilmiyorum. Bunu hiç düşünmedim. Şu an sahip olduklarıma çok mutluyum. Şimdi şöyle de bir sıkıntı oldu. Eylül ayında dediğim gibi buradaki her şey tamamlandı ve ben boşluğa düştüm. Benim bir hedefim kalmadı gibi hissettim. Yani yaklaşık 2 aydır falan bir böyle boşlukta hissediyorum. Çünkü hedefim yok. İstediğim her şey zaten oldu modundayım. Daha başka ne isteyeyim ki falan. Bu beni bir noktada kötü bir yere götürdü. Çünkü normalde ben mesleğimi çok seviyorum ama bana yetecek kadar danışanım olsun. İşte fazlasını istemiyorum çünkü zaten hedefim yok. Ne alacağım ki, ne yapacağım ki falan moduna girdim. O noktada biraz sıkıntı oldu ve dedim ki Yağmur kendine gel. Yeni hedefler belirlemen lazım. Çünkü hayat sadece Dyson kamera, Eskişehir'e taşınmak ve kendine ait bir ev değil. Daha farklı şeyler de isteyebilirsin. Artık biraz daha ileriye git falan diye düşünüp yeni vision board'umu oluşturdum. Burada da güzel şeyler var. Bakalım seneye yine aynı videoyu çekmeyi istiyorum. Hangileri gerçekleşmiş birlikte yine bakarız. Şu oturuşumu bir düzelteyim. Gelelim bunu nasıl hazırladığıma. İstediğim şeyleri, yani mantıklı olanları çok dediğim gibi uçmadan Pinterest'e girip arattım. Atıyorum işte Dyson airwrap rastgele indirdim. Dediğim gibi rengine bile bakmamıştım ama aynı rengi aldım. Kamera görseli buldum. Viyana, Budapeşte görselleri buldum. Bu arada onu da söyleyeyim. Ben zaten Aralık ayında Viyana ve Budapeşte biletlerimi almıştım. Yani ben bu vision board'u yaparken benim zaten Viyana ve Budapeşte biletlerim hazırdı aslında. Ama vizem yoktu. Yani biraz daha böyle rastgele iki ülke ekleyeyim de buraya hadi oralara giderim değil. Yani o iş öyle değildi. Vize garantim yoktu. Yani reddedilebilirdi ve olmayabilirdi. Ben bunları eklerken yani vize onayı alalım ve ben bu ülkeleri ne olur göreyim anlamında eklemiştim. Dediğim gibi rastgele seçmedim. Ama bu sene biletim olmadan eklediğim birkaç ülke var. Onlar bakalım gerçekleşecek mi? Merak ediyorum. Yapmak istediğiniz şeyleri direkt isteyerek bulmanız gerekiyor. Bu arada istemeseniz bile ben mesela bazı görselleri Pinterest'te çok hoşuma gittiği için indirip eklemiştim. Onlar da bir bakıyorsunuz oluyor. Yani rastgele indirdiğiniz görseli bile bir noktada yaşadığınızı fark ediyorsunuz ve garip hissettiriyor. O yüzden buraya eklediğiniz şeylerin güzel enerjide olmasına dikkat edin. Ya böyle enerji falan deyince bazen saçma geliyor ama işe de yarıyor yani. Enerji mi bunu yapan yoksa devamlı dua etmek mi? Hani dini bir boyut mu, enerji mi, evren mi? O artık size bağlı bir şey ama sonuçta benzer kapılara çıktıklarını düşünüyorum. Ben mesela buraya zaten ulaşamayacağımı bildiğim şeyler eklemiş olsaydım onlara karşı enerjim değişecekti. Mesela o ya ben buna zaten ulaşamam enerjisi bence olmasını da olumsuz etkiler zaten. O yüzden hiç dediğim gibi o kadar uç şeyler eklemedim. Bu hayatta bir hayaliniz, hedefiniz, atıyorum iş kurmak olur, bir markayla işbirliği yapmak olur, istediğiniz bir şirkete girmek olur, belki onun logolarını falan ekleyebilirsiniz. Mesela ben bunu hazırlamadan önce oturmuştum ve bir kağıda istediklerimi yazmıştım. Ona göre Pinterest'ten bulup birleştirmiştim. Ama bu sene öyle yapmadım çünkü zaten ne istediğimi az çok biliyordum. O yüzden direkt Pinterest'ten aratıp birleştirdim. Nereden birleştirdin diye soracak olursanız PicsArt uygulamasıyla ben bu işi yaptım. Hatta ben size direkt onu da göstereyim nasıl yaptığımı. Şuradan bir ekran videosu açalım. Önce Pinterest'ten birkaç tane görsel bulalım manifest edelim. Mesela bakın burada bir adet Paris görseli var. Bunu indiriyorum.
Aşağı iniyorum. Başka ne olabilir? Atıyorum bakın güzel bir fizik. İndiriyorum. Belki zayıflamak istiyorsunuzdur. Güzel bir fiziğiniz olsun istiyorsunuzdur. Onu da indirdim. Bakın burada Budapeşte var. Hani rastgele karşıma çıkanlardan yapıyorum. Güzel bir ilişki mesela. Kendi evinizmiş gibi manifestleyeceğiniz bir ev görseli buldunuz. PicsArt'a giriyorsunuz. Kahvemden bir yudum alayım, buz gibi oldu. Önce bir tane görsel seçiyorsunuz. Bunu tamamen arka plan olarak kullanacağız bu arada. Önü zaten kapanacak. Fotoğraf ekle kısmında bu istediklerinizi seçiyorsunuz. Bu sadece bir örnek dediğim gibi. Bunları dilediğiniz gibi hangisinin öne geleceğini, hangisinin daha geride durmasını istediğinizi falan kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bunları da birini buraya, birini buraya gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde hazırlıyorum. Çok pratik, hızlı, aslında da kolay. Etkilerine inanamayacaksınız. Bence kesinlikle deneyebilirsiniz. Mesela benim normalde manifeste inanmayan arkadaşlarım benim bu hayallerimin gerçekleşmelerine çok şaşırıyor ve manifeste inanmaya başladıklarını söylüyorlar. Neyse, sonuç olarak denemenizi isteyeceğim ve aslında denediğinizde de pişman olmayacağınızı düşündüğüm bir iş bu. Yani ne kaybedebilirsiniz ki? Zaten bunlara sahip değilsiniz. İstediklerinizi ekleyin, ekran görüntüsü yapın ve sırtınızı yaslayın, gerçekleşmelerini izleyin. Çok hızlı, plansız ve tamamen dediğim gibi spontane konuştuğum bir video oldu. Umarım aklınızda bir şeyler canlanmıştır. Yani kendimi anlatabilmişimdir. Bu arada bu konuyla ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Çünkü muhtemelen bahsetmeyi unuttuğum kısımlar da olacak ya da önemli detayları bahsetmeyi unutmuş da olabilirim. Bunları birlikte yorumlarda da konuşabiliriz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça